Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en önemli günlerinden biri olan Dünya Kadınlar Günü'nden bahsedeceğiz. Birçoğumuzun bildiği üzere Dünya Kadınlar Günü, değerli kadınlarımızın eşit haklar için vermiş olduğu mücadelenin ürünüdür. Şimdi bugünün nasıl başladığına bir göz atalım. 8 Mart 1857 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinde bir iplik fabrikasında çalışan emekçi kadınlar çok uzun saatler ve çok ağır çalışma şartlarına karşın çok düşük ücret alıyorlardı. Bu şartlar üzerine fabrikada çalışan yaklaşık 40 bin işçi bir grev başlattı. Polisin olayları bastırmak için işçilerle çatışması esnasında ne olduğu bilinmeyen bir sebepten ötürü yangın çıktı ve polisin fabrika önüne kurduğu barikat yüzünden çoğu işçi kaçamadı. Aralarında çoğu kadın olan 129 kişi hayatını kaybetti. İşçilerin cenaze törenine 100 bin aşkın katılım oldu. Bir diğer olay da 1908 yılında New York şehrinde yaklaşık 15 bin çalışan kadının daha kısa çalışma saatleri, emeklerinin karşılığı olan daha yüksek ücret ve seçme hakkı istemeleriydi. Yapılan eylemler dünya genelinde ses getirmişti. Son olarak bugünün 8 Mart olmasını belirleyen Rusya'da yapılan 1917 Şubat devrimidir. O günlerde Birinci Dünya Savaşı devam ederken kadınlar ekmek ve barış istiyoruz sloganlarıyla sokaklara dökülmüşlerdi. Yapılan eylemlerin dördüncü gününde Rus Çarı tahttan indirildi. Yerine gelen hükümet kadınlara seçme hakkı tanıdı. Bugünün 8 Mart olması ise Jülyen takvimine göre 23 Şubat olmasına karşın dünyada kabul gören miladi takvime göre 8 Mart'a denk gelmektedir. Bu olaylardan hangisi 8 Mart'ın Kadınlar Günü olmasını sağladığı tam olarak bilinmese de her birinin bir parça etkili olduğu kesindir. Almanya Sosyal Demokrat Partisi liderlerinden Clara Zetkin 26-27 Ağustos 1910 yılında Danimarka'nın Kopenhag şehrinde düzenlenen Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda 8 Mart 1850 yılında fabrika yangınında ölen kadınların anısına bugünün Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmasını önerdi. Önerisini özel haklar değil eşit haklar istiyoruz sloganıyla dile getirdi. 17 farklı ülkeden katılan yaklaşık 100 kadın bu teklifi oy birliğiyle kabul etti. 19 Mart 1911 yılında uluslararası olarak düzenlenen ilk etkinlikler Avusturya, Almanya, Danimarka ve İsviçre'den yüz binlerce kadın tarafından kutlandı. Anmaların 8 Mart olarak değiştirilmesi ise 1921 yılında Moskova'da düzenlenen 3. Uluslararası Kadınlar Konferansı'nda karar verildi. Uzun yıllar resmi bir gün olarak belirlenmemişti. 1960'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde anılmaya başlandıktan sonra batılı ülkelerde daha güçlü bir şekilde yeniden gündeme geldi. Birleşmiş Milletler 1975 yılını Dünya Kadınlar Yılı olarak ilan etti. Birleşmiş Milletler 16 Aralık 1977 yılında tam 66 yıl sonra 8 Mart'ı Dünya Kadınlar Günü olarak kabul etti. Türkiye'de ilk kez 1921 yılında Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlandı.
Komünist olan iki kardeş Rahime Selimova ve Cemile Nuşirvanova'nın girişimleriyle gerçekleştirildi. O günden sonra uzun yıllar Kadınlar Günü kutlamalarına izin verilmedi. 1975 yılı Dünya Kadın Yılı ilan edildi. Türkiye'de bu kapsamda yer aldı ve ülkemizde Kadın Yılı Kongresi düzenlendi. Kadınlar Günü'nün 1975 yılından sonra tekrar kutlanmaya başlamasında İlerici Kadınlar Derneği'nin faaliyetleri de etkili oldu. İlerici Kadınlar Derneği binlerce kadını bir araya getirerek Kadınlar Günü faaliyetlerinin kapalı mekanlardan meydanlara çıkmasını sağlamıştır. 1980 askeri darbesinden sonra 4 yıl boyunca ülkede hiçbir kutlamaya izin verilmemiştir. 1984 yılından sonra çeşitli kadın örgütleriyle ülkemizde geniş kitlelerce kutlanmaya başlamış ve her yıl büyük bir coşkuyla devam etmektedir. Daha eşit bir dünyada yaşamak dileğiyle. Hoşçakalın.